Kur'an-ı Kerim'in kalbe taalluk eden yasaklarından bazıları şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Kiminiz de kiminizi arkasından çekiştirmesin. Yoksa onlar Allah'ın fazl-ı kereminden insanlara verdiği şeylere karşı haset mi ediyorlar? İnsanlara gösteriş yapıyorlar. Nasıl ki Kur'an-ı Kerim'de namaz kılmayan ve zekat vermeyenleri yeren ve şiddetle tehdit eden ayetler bulunuyorsa, aynı şekilde kibirli, kendini beğenen, haset eden ve kin besleyenleri kınayan ayetler de bulunur. Bütün bunlar hadis-i şeriflerde de mevcuttur. Ayet ve hadislerde namaz, oruç, alışveriş, evlenme ve boşanma ile ilgili başlıklar ve hükümler gördüğün gibi riyanın, kibrin, hasedin, kinin ve benzerlerinin de hükümlerini görürsün. Eğer yukarıda geçen ayetleri ince bir tetkikten geçirirken ilahi hükümler olmaları cihetiyle batını amellerin zahiri amellere eşit olduğunu hiçbir Müslümanın inkar etmemesi gerektiğini apaçık anlarsın. Hatta bu konuda düşünüp tahkik, tahkikat yapmış olsaydık, zahiri amellerin de insanın batınını temizlemede yardımcı olmaktan başka bir gayesi olmadığını görürdük. Aynı zamanda batını temizlemenin yegane gaye olduğunu da öğrenmiş olurduk. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de nefsini tertemiz yapan kişi muhakkak umduğuna ermiş, onu alabildiğine örten kişi ise elbette ziyana uğramıştır buyrulur. Evet, amellerin kabul edilip edilmemesinde mihenk taşı vazifesini gören iman ve itikat bir kalp işidir. Şüphesiz ki bütün insani faziletler kalbin kötülüklerinden temizlenmesi için birer vasıtadır. Her ne kadar yapılması gereken şeyler ise de dinin kemal derecesi değildir. Böylece öğrenmiş olduk ki insanın tek ve yegane gayesi kalbini temizlemek ve ruhunu berraklaştırmaktır. Yine anladık ki kalp askerleri ve halkı arasındaki bir kral gibidir. Diğer organlarda bu kraldan emir alan askerler ve köleler durumundadır. Kral düzelirse onun maiyetindekiler de ona uyarak, itaat ederek düzelirler.
Peygamber Efendimiz, dikkat ediniz, vücudun içinde öyle bir et parçası vardır ki o iyi olursa bütün vücut iyi olur. Bozuk olursa bütün vücut bozuk olur. İşte o et parçası kalptir buyurarak Peygamber Efendimiz bu gerçeği en güzel şekilde ifade etmiştir. Bu temizlenme ve düzelme en küçük dini ve dünyevi işlerde bile olsa ancak İslam'ın hükümlerine ve Resulullah'ın sünnetine tam anlamıyla uymakla mümkündür. Bu esas üzerinden hareket ederek tezkiyeyi yani temizlenmeyi ikiye ayırabiliriz. bir. Beğenilen tezkiye. iki. Reddedilen tezkiye. Mesela herhangi bir necasetle kirlenmiş olan aynayı temiz ve saf suyla yıkarsak, ayna temizlenip görüntüsü berraklaşmış olur. Görenin de hoşuna gider. Ama idrar ile yıkanırsa gene pislik ve necasetin eseri gider, berraklaşır da lakin temiz olamaz, görenin de hoşuna gitmez. Hatta nefret eder. Aynı şekilde yaşayışı İslam prensipleriyle tezat teşkil eden herhangi bir insanın Allah'ın rahmetine kavuşması ve hayatında kurtuluş ve saadete kavuşması mümkün olamaz. Özet olarak deriz ki, İslam'ın emirlerine ve Resulullah'ın sünnetine uymak, vecibelerin en kuvvetlisi ve görevlerin en önemlisidir. Zira esas O'dur, dönüş O'nadır. Makbul olan da ancak O'dur. Bunun dışında kalan İslam'a aykırıdır. Batıl ve atıldır. İslam'a boyun eğmeyen, ona teslim olmayan ve onun tekamülüne yardımcı olmayan şeyi Allah'a ulaşması ve sevaba nail olması mümkün olmaz. Şüphe yok ki Allah'ın rızası istenilmesi her Müslüman tarafından gaye edinilip aranması gereken bir hedeftir. Böylece sabit oldu ki tasavvuf, insan batınını düşük ahlaktan ve kötü tabiatlardan kurtararak İslam prensiplerine ve Resulullah'ın sünnetine büsbütün teslim olup boyun eğmek suretiyle kişiyi faziletlerle donatmaktır.